yirmi beş Mayıs'taki seçim sonrası Özbek'in ilk yapacağı icraat belli olmuş Tayfun abi. Sarı Kırmızılı Kulübün patronu Dursun Özbek, Galatasaray'ın başında kırılmadık rekor bırakmayan Okan Buruk'la seçimli kongre sonrası iki yıllık sözleşme imzalayacak. Avrupa'dan teklifler alan Buruk'un da beşinci yıldızı takana kadar bir yere gitmek istemiyorum dediği öğrenildi. Napoli'ye önerildiği iddiası da var Metin Karabaş'ın haberinde alt kısımda. Okan Buruk da bence Galatasaray çok önceden kontratı yenilemeliydi ya.
Biz bu sezon seninle en az sekiz kere falan burada konuştuk.
Bunun haberini konuştuk. Zam yapıldı. Doğum gününde açıklanacak.
O ya açıklandı. İşte şudur, bizim evladımız şudur budur dedim. Ya orada,
Şimdi seçimli kongreye kaldı haklı olarak.
şimdi orada giderek eli güçlenen taraf Okan Buruk. Çok net konuşalım.
Ortaya somut veriler koyuyor çünkü.
Bu kadar, bu kadar net. Ee, Galatasaray Kulübü elbette şunu diyeceklerdir. Bizim evladımız şudur budur. En çok söylenen bir şeydir bu. Sırtını sıvazlarız falan. Gerçekçi konuşalım, net altını çizelim. Sezon Avrupa'da şu anda, zaten bugün bir gazetede de gördüm. Sezon başından bu yana kulüp değiştirmeden devam eden, bir önceki sezonda dahil olmak üzere hocaların içinde bir numarada Okan Buruk var. Elde ettiği istatistik veriler bunu gösteriyor.
Şimdi lig seviyesi farklı olsa da Pep Guardiola'dan daha fazla puan ortalaması var bu sene.
Bence şu anda, hani şu anda hadi Okan Hoca imza atalım derse, ben Okan Buruk'un koltuğunda oturuyorsam ya bekleyelim sezon sonu bir gelsin derim artık. Çünkü bu benim bendeki bilgi, çok yakın Galatasaray'daki yakın bir dostumdan aldığım net bir bilgi. E, ligin hemen devre arasında hocanın kendisinin değil ama avukatların dolaylı olarak ya bir imza atalım yapalım dediğini, yönetim biraz bekleyelim dediğini biliyorum. Yani e, frene basan yönetim sonraki dönemde e, bilmiyorum niye olduğunu, yani bilmiyorum.
Neden ki?
Bence yönetim bunu oturur düşünür. Her seferinde anlaşması zor değil. Çok kolay Okan Hoca ile Galatasaray'ın. Yani çok net.
Bir saat sürmez ya.
on dakika oturursunuz, imzanızsınız yani. Ama ama artık Okan Hoca'nın eli güçlü.
Kesinlikle katılıyorum.
Talep edecek noktada olan artık Okan Hoca.
Ve çok maaş pazarlığına gireceğini düşünmüyorum.
Maaş anlamında hiç asla maaştan bahsetmiyorum.
Ha, yani maddi bir pazarlık değil bu.
Bak asla maaştan bahsetmiyorum. Ben bulunduğu noktadaki talepler anlamında. Bu ne olur? Oyuncu e, e, portföyünün değiştirilmesi, içerideki bazı oyuncuların gönderilmesi, içerideki bazı oyuncuların yanına aynı kalitede oyuncu talebinde bulunması.
Transferde daha yüksek sesli hak sahibi olması.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray'a Çekya'dan yeni stoper. Victor Nelsson ve Sanchez için ciddi teklifler alan Galatasaray'ın Sparta Praglı Martin Vitik'in ardından Slavia Prag'dan Igoh Ogbu'yla da ilgilendiği öğrenildi. Adım adım tarihindeki yirmi dördüncü lig şampiyonluğuna ilerleyen Galatasaray yeni sezonun planlamasını da çok dikkatli bir şekilde yapıyor. Savunmanın iki önemli ismi Sanchez ve Victor Nelsson için ciddi teklifler almaya başlayan Sarı Kırmızılılar stoper arayışlarına başlamıştı. Galatasaray bir başka Çekya ekibi Slavia Prag'da forma giyen Igoh Ogbu için de girişimlere başladı. Scout ekibinin yirmi dört yaşındaki Nijeryalı futbolcuyla alakalı yönetim ve teknik heyete olumlu bir rapor sunduğu belirtildi. Kulübüyle iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan Ogbu'nun mevcut piyasa değeri dört milyon euro. Yönetimin kısa süre içinde Slavia Prag ve futbolcunun menajeriyle temasa geçerek olası transferin maliyetiyle ilgili bilgi alacağı öğrenildi. Galatasaray'ın gözü Klaassen'de. Yeni sezonda orta sahasına takviye planlayan Galatasaray, gözünü Inter'den Davy Klaassen'e çevirdi. Galatasaray İtalya Serie A'da ezeli rakibi Milan'ı yenerek şampiyonluğunu garantileyen Inter'in Hollandalı yıldızı Davy Klaassen'i kadrosuna katmak istiyor. Inter'in Ajax'tan kadrosuna kattığı Klaassen, İtalyan ekibinde istediği forma şansını bulamadı. Hollandalı futbolcunun sezon sonunda Inter'den ayrılması bekleniyor. Inter'in otuz bir yaşındaki futbolcuyla yaptığı sözleşme sezon sonunda bitiyor. Deneyimli oyuncunun sözleşmesinde uzatma opsiyonu da yer alıyor ancak Inter bu opsiyonu kullanmayı düşünmüyor. Güncel piyasa değeri beş milyon euro olarak gösterilen Klaassen, Inter'de bu sezon yirmi maçta bir gol sevinci yaşadı. Galatasaray'da Oliveira gerçeği. Galatasaray'da kadro dışı kaldıktan sonra takıma geri dönen Sergio Oliveira'nın sözleşmesindeki madde gereği takımla antrenmanlarda yer aldığı ortaya çıktı. Galatasaray'da Sergio Oliveira'nın takımla beraber antrenmanlara çıkmasının tamamen kontratıyla alakalı olduğu ortaya çıktı. yirmi dokuz Şubat'ta oynanan ve Sarı Kırmızılıların kaybederek elendiği Fatih Karagümrük maçının ardından teknik direktör Okan Buruk ile tartışan ve kadro dışı kalan Portekizli futbolcu bir süre takımın idmanlarında yer alamamıştı. otuz bir yaşındaki oyuncu daha sonra ise dokuz Mart'ta tekrar takımla beraber antrenmanlara çıkmaya başladı. Oliveira'nın Buruk'tan özür dilemediği ve kesinlikle affedilmediği, buna rağmen sözleşmesindeki maddeden dolayı kadro dışı bırakılamadığı öğrenildi. Tecrübeli futbolcunun takımla birlikte antrenmana çıkamaması durumunda açacağı bir davada kulübe ağır bir fatura çıkarabileceği için zorunlu olarak çalışmalarda yer almasına izin verildiği öğrenildi. Galatasaray'dan senelik iki milyon yedi yüz elli bin euro alan ve iki yıl daha kontratı bulunan Oliveira'nın FIFA'da açacağı bir davada serbest kalabileceği ve üzerine sözleşmesinin sonuna kadar ödenecek parayı alabileceği belirtildi. Oliveira yaşanan olaydan sonra bir daha forma giymedi.
Ligde altı maçın kadrosuna alınmayan Portekizli futbolcu Süper Kupa için Şanlıurfa'ya götürüldü ama karşılaşmanın kadrosuna alınmadı. Galatasaray'da bu sezon yirmi üç maçta süre bulan Portekizli Oliveira iki gol attı ve üç asist yaptı. Galatasaray'da kart alarmı. Lider Galatasaray, Cuma günü Yukatel Adana Demirspor'a konuk olacak. Sarı Kırmızılı ekip Süper Lig'deki son yirmi bir müsabakada mağlubiyet yüzü görmedi. Galatasaray'da Yukatel Adana Demirspor maçı öncesi yedi futbolcu sarı kart ceza sınırında bulunuyor. Sarı Kırmızılı futbolcular Lucas Torreira, Sergio Oliveira, Victor Nelsson, Davinson Sanchez, Hakim Ziyech, Kaan Ayhan ve Kerem Aktürkoğlu bu maçta sarı kart görmeleri durumunda Sivasspor maçında forma giyemeyecek. Sarı Kırmızılı ekip Yukatel Adana Demirspor maçına tam kadro çıkacak. Galatasaray'da dayı kayıplarda. Galatasaray'da özellikle iki bin yirmi dört yılının ilk üç ayında gösterdiği performansla takımın kilit isimlerinden birisine dönüşen Kerem Demirbay son dönemde düşüşe geçti. Dayı lakaplı yıldız futbolcunun son dört maçtaki performans düşüşü rakamlarına da yansıdı. Kerem Demirbay'ın sezon genelinde şut pası sayısı bir nokta altmış beş iken Kasımpaşa, Hatayspor, Alanyaspor ve Pendikspor karşısında bu rakam sıfır nokta ikiye geriledi. Yine aynı şekilde top kazanma sayısı dokuz nokta birden yediye, kazanılan ikili mücadele de dokuz nokta üçten altı nokta üçe indi. Yıldız futbolcunun rakip sahada top kazanma, rakip sahada araya girme, başarılı defansif aksiyon gibi parametreleri de geriledi. Arda Turan açıkladı. Galatasaray'ı çalıştırmak hayalim. Süper Lig'e yükselen Eyüpspor Teknik Direktörü Arda Turan, Galatasaray'ı çalıştırmak istediğini duyurdu. T R T Spor'a konuşan Arda Turan, İyi bir Galatasaraylıyımdır. Saklamaya gerek yok. Okan Buruk gerçekten muhteşem bir hoca. Puan rekorlarını kırıyor. Seyirci olarak bizi çok sevindiren bir hoca. Hayallerimin içerisinde Galatasaray'a teknik direktör olmak var ama bu doğru zamanda doğru şartlarda olmalı dedi. Açıklamalarına devam eden Arda Turan, beş sene mi on sene sonra mı olur bilmem. As başkanıma da vermiş olduğum bir söz var. Ne zaman bonservisim onda, ne zaman isterse istediği gibi yönlendirebilir. Kalbimin bir tarafında her zaman Galatasaray var ifadelerini kullandı.